Savaş.
İyi misin Savaş?
Bana ne oldu gerçekten hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum. Ama en son senin yanındaymışım dayı.
En son yaşadığı şeyleri hatırlamıyor.
Hastaneyi hatırlıyorum. Odadaydım, onu hatırlıyorum. Bir de annemle konuştum, o kadar. Başka bir şey hatırlamıyorum.
Neden senin yanına geldi Savaş?
Bilmiyorum yani. Geldi. Konuşalım dedi. Savaş. Ne oldu Savaş? Ne oldu? Alo! Ne oluyor? Nedir bu hal? Dur sakin.
Hatırladım seni.
Oğlum kendine gel. İyi misin?
Anneme yaptıklarını hatırladım seni.
Saçmalama, ne diyorsun sen?
Oradaydım. Hatırladım, oradaydım.
Delirdin iyice.
Delirdim. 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 Annem kendini öldüremezdi. Delirdim. Delirdim.
Ne yapıyorsun?
Delirdim. Savaş. Annem kendini öldüremezdi. Delirdim. Sen öldürdün annemi. Oradaydın. Sen öldürdün annemi. Sen öldürdün, oradaydın. Oradaydım Haluk. Oradaydım.
Savaş. Savaş. Yardım edin. Yardım edin. Savaş. Oğlum. Savaş. Yardım edin. Sonra zaten geldiğinde kötüydü yani, sendeliyordu falan.
Beti benzi atmıştı zaten. Konuşalım dedi. Bayıldı. Yani konuşamadık.
Konuşamadınız öyle mi?
Konuşamadık abla. Konuşsak zaten anlatırım, gizleyecek bir şeyim yok.
Ben biraz kötüyüm. Odama çıkacağım izninizle.
Tamam oğlum, sen dinle.
Savaş. İyi misin gerçekten?
İyiyim.
Kızlar hadi biz de gidelim.
Abi, kendini suçlamana gerek yok.
Suçlamıyorum zaten.
İçkiyle ilaç almış.
Allah Allah. Yani ne derdi var bu çocuğun?
Ben de anlamadım hiç.
Oo. Uyuyakalmışım.
Çok tatlı uyuyordun. Kıyamadım uyandırmaya.
Rahatsız ettiysem kusura bakma ya.
Rahatsız edersen ettiğini söylerim.
Oo, saat bayağı geç olmuş ya. Ben gideyim.
Kalsaydın.
Ha, gerek yok ya, sağ ol.
Ali. Pek iyi görünmüyordun. Daha iyi misin şimdi?
İyiyim iyiyim. Uyumak iyi geldi ya. Sağ ol.
Kafan eserse yani ne zaman istersen gelebilirsin. Sorun yok.
Tamam, sağ ol. Teşekkür ederim.
Savaş.
Ya bir yere mi gidiyorsun? Hani dinlenecektin?
Şimdi annem yangın yeri yapmasın diye söylemedim Nazlı. Kalmayacağım burada. Annemle yüzleştim. Melisa'yı neden gönderdiklerini sordum ona.
Nedenmiş? Öğrenebildin mi bari?
Hayır, söylemedi. Yine bana cevap vermedi. Benim iyiliğim için bana yalan söylüyor ve benden saklıyor. Ama bu o kadar doğallaştı ki artık sıkıldım. Hiç kimseye güvenmiyorum.
Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Sen bana da mı güvenmiyorsun?
Tabii ki güveniyorum Nazlı.
Ya var ya, hepsi Melisa yüzünden oldu. Sen o kızın söylediklerine niye inanıyorsun ki? Geldiğine kafanı karıştırdı. Üstelik benim de kafamı karıştırdı.
Ne demek o ya?
Bir şey demek değil. Sana söylediği şeyler işte. Durduk yere ortalığı karıştırıyor.
Bu sefer Melisa doğru söylüyor Nazlı. Hissediyorum bu sefer doğru söylüyor ve ben istediğim cevapları almadan bana rahat yok. Yok, anladın mı? Sen olsun işin peşine düşmez miydin? Ha? Düşmez miydin?
Ya Melisa'nın söyledikleri doğru değilse?
Ya doğruysa? Bak, bu zamana kadar sen bana hep dürüst davrandın, ben de sana dürüst olacağım. Tamam mı? O gördüğün haplar var ya, ben onların hepsini içtim.
Vitamin hapların mı?
Onlar vitamin hapı falan değil, antidepresan.
Yani bu çocuk böyle bir şey nasıl yaptı?
Eski doktor da geldi. Söylediğine göre eskiden yaşadığının benzeri bir şey yaşamış.
Yani böyle bir travma yaşamış ve
O anı hatırlamıyor.
Melisa gittiğinde de annesini kaybettiğinde de aynı şey olmuştu.
hatırlamak istemediği bir şey. Yani hafıza kendini bloke ediyor.
Peki o anı hatırlama ihtimali var mı?
Doktorun dediğine göre an hafızası bir şekilde tetiklenirse geri gelebilme ihtimali varmış.
Haluk, bize söylemediğin bir şey mi var?
Yok abla. Ama Savaş en son seninle konuştuğunu söylemişti.
Ne konuştunuz abla?
Sizin Melisa'nın kaybolmasıyla ne ilginiz var?
Hiçbir ilgimiz yok oğlum. O kız sana ne söylediyse yalan söyledi.
Niye yapsın bunu?
Bilmiyorum oğlum. O kızın söylediği şeylere inanma.
Neden? Neden? Ya bak Melisa ile ilgili bildiğin bir şey varsa söyle ben de bileyim. Bana da anlat ben de bileyim.
Oğlum lütfen sakin ol. Bak hiçbir şey bilmiyorum.
Bana yalan söyleme anne. Bana yalan söyleme.
Sen ne kadarını biliyorsan ben de o kadarını biliyorum Savaş.
Ben sizin yalanlarınızdan, dolanlarınızdan bıktım artık. Anladın mı? Kabuslar içinde yaşamaktan bıktım ben. Bıktım.
Savaş. Oğlum.
Abla, ne konuştunuz?